Değerli protokol üyelerimiz, jandarma komutanımız ve değerli dostlarımız. Derya Optik olarak çıktığımız bu yolda açılışımıza katılarak bizleri onurlandırdığınız için hepinize teşekkürü borç biliriz.
İlçemizde uzun yıllardır hizmet veren Derya Optik, yeni işletmecisi Şeyma Gazioğlu ile birlikte yenilenen yüzüyle yeniden kapılarını açtı. Geniş katılımla gerçekleşen açılış töreninde dualar eşliğinde kurdele kesildi. Açılışa ilçe protokolünden birçok önemli isim katıldı. Oda başkanları, siyasi parti temsilcileri, ilçe jandarma komutanı ve çok sayıda vatandaş Derya Optik'in yeni dönemine tanıklık etti. Katılımcılar hem işletme sahibi Şeyma Gazioğlu'na hayırlı olsun dileklerini iletti, hem de yenilenen mağazayı gezerek optik ürünler hakkında bilgi aldı. Modern dekorasyonu ve geniş ürün yelpazesiyle dikkat çeken Derya Optik, görme sağlığına önem veren vatandaşlara kaliteli hizmet sunmayı hedefliyor. Yeni sahibi Şeyma Gazioğlu yaptığı kısa açıklamada Derya Optik'i daha ileriye taşımak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Hemşehrilerimizin desteğiyle bu yolda emin adımlarla ilerleyeceğiz diyerek tüm ilçe halkını mağazalarına davet etti.
Evet, Gazioğlu ailesine bu yeni açmış oldukları Derya Optik hayırlara vesile olması temenni ediyoruz. Bereketli bir sezon ve bereketli işlerinin nasip olmasını niyaz ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.